Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle patik modellerimi paylaşmak istiyorum. Anlatıma başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir, desteklerinizi bekliyorum. Şimdi geçelim isterseniz. Kısaca özetle patik modellerimi tek tek göstermek istiyorum. İlk bu modelden başlamak istiyorum. Aslında e, bu patik modellerimin çoğu sipariş üzerine örülmüştür. Ve tamamlamama çok az kaldı. Şöyle göstereyim ben size. Bu çilekli modelim de çok tercih ediliyor ve çok şık duruyor. Patik ipi olarak Ören Bayan'ın Dorası'nı kullanıyorum. iki buçuk numara tığ kullanıyorum. Sipariş vermek isteyenler Patik Sükran e, Instagram hesabımdan sipariş verebilir. İstenilen renk ve modelde örüyorum. Şu şekilde hepsini alabiliyor muyum diye bakacağım. Evet, neredeyse alıyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.